Evet, şu anda Hamburg Alsterdorf bölgesindeyiz. Orkideenstieg. Bu akşam saat yirmi bir sıralarında burada bir saldırı meydana geldi. İlk belirlemelere göre bir kişinin yakalandığı, olaya karıştığı belirtiliyor. Polis helikopteri şu anda havadan aramalar devam ediyor. Aynı zamanda Yehova şahitlerine ait olduğu karşıdaki bu binanın içerisinde de e, meydana e, gelen saldırı bu binada oldu. Şu anda bütün ulusal basın, Alman basını ve ulusal basın bu bölgede tutuluyor. Güvenli bölge olarak basını buraya aldılar. Canlı yayınlar yapılıyor. Ee, çok sayıda yaralının olduğunu da söyleniyor. yirmiden fazla yaralının olduğu söyleniyor. İlk belirlemelerde altı kişi e, burada hayatını kaybetti. Saldırı sonucu altı kişi öldürüldü. E, olayla ilgili soruşturma devam ediyor. E, failler hakkında herhangi bir kimlikler hakkında bir bilgi verilmedi.
Ja, die jüngsten Hinweise
Ama burası bir inanç kurumu. Yehova şahitlerine ait bir kilise ve akşam yirmi bir sıralarında saldırı burada meydana geldi.
Anteile des Täters,
Şu anda gördüğünüz gibi polis çevrede de güvenlik önlemlerini aldı.
Die Polizei Einsatzkräfte sehr schnell nach wenigen Minuten nach dem ersten Schuss und gar so schnell, dass die ersten eintreffenden Polizeieinheiten auch noch einen Schuss gehört haben hier im Gebäude, im Untergeschoss des Gebäudes.
Birçok kanal buradan şu anda canlı yayınlar yapıyorlar. Onun için sessiz konuşuyoruz. Evet. Polisler ipuçları aramalarını devam ettiriyorlar binada.
Dort eben wohl auch eine Person mit Schussverletzungen auf uns zum jetzigen Zeitpunkt, da geht die Polizei davon aus, dass es sich dabei durchaus auch um den Täter handeln könnte. Die Polizei geht entsprechend auch davon aus, dass die Warnung an die Bevölkerung, die über die diversen Apps hier in Hamburg rausgegangen ist und eben darum bittet, den Großraum hier zu vermeiden und in Gebäuden zu bleiben, na eben, dass diese Warnung im Laufe des Abends in den nächsten Stunden
Evet, olayla ilgili gelişmeleri ilerleyen saatlerde sizlerle tekrar paylaşacağız. Şu andaki elimizde olan bilgiler bunlar.